Evet sayın seyirciler, Minecraft parodileri şehrinden canlı yayındayız. Sabah uyandığımızda şehrin ortasında bir adet EFEKAN Kule ve bir adet Alperen Kule vardı. Gördüğünüz gibi tekrardan bir kule haberiyle karşınızdayız. İki tarafta birbirinden daha iyi kule yapabilmek için savaşa girdiler. Ve hiç kimseyi dinlemiyorlar. Bizim aklımızda da tek bir soru var. Bu kule savaşını kim kazanacak? EFEKAN mı yoksa Alperen mi? Herkes fikrini yorumlara yazsın sayın seyirciler. Ve tabii ki de aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı da unutmuyorsunuz. Bu arada büyük bir kalabalık şehrin merkezinde toplanmış durumda. Hepsi bir açıklama bekliyor. Fakir beyler de toplantıda. Muhabirimiz ise tam yanlarında röportaj için bekliyor. Evet sayın seyirciler, neler olacak bilmiyoruz. Ama gelişmeler oldukça size aktaracağız. Umarım şehrimizin başına büyük bir felaket gelmez. Uyan Efekan Efendi, gördün mü, benim kuyem seninkinden daha iyi.
Çok buluyorsun, görmüyor musun? Kırmızı ve mavi seninkinden çok daha iyi. Bu iyice kendini bir şey sanmaya başladı. Soyacağım ona hesabını.
Elinden geleni yap, benim kuyemi yenemeyeceksin. Ben diyorum ki kulelerin dibine TNT yerleştirelim. Böylelikle kuleleri alttan yıkarız. Olmaz, Efekan'la Alperen'e zarar gelebilir.
Arda haklı. Başka bir çözüm bulmalıyız ama ne?
Geriye kuleye girmekten başka seçenek kalmıyor. O zaman geriye tek bir soru var. Kuleye kimler gidecek?
Efekan'ınkine ben girerim.
Hayır Arda, sen burada kalıyorsun. Elif'in ve Ali'nin sana ihtiyacı var. Onların yanında kalacaksın. Efekan'ın kulesine ben gireceğim.
Peki ya Alperen'in kulesine kim girecek fakir? Yani sonuçta birisinin de oraya girmesi gerekiyor.
Biliyorum zengin abi, bunu da sen yapacaksın.
Ne? Of ya, yine mi ben?
Güzel, plan hazır. Ben de buradaki emniyet görevini alacağım. İnsanların kuleye yaklaşmasını engelleyeceğim. Çok iyi olur Kerem komiser. Bu iki yaramaz için hiç kimsenin zarar görmesini istemiyorum.
Ben emniyet görevi alsam Kerem komiser kuleye girse olmaz mı?
Hayır zengin olmaz. Ben bir basına açıklama yapacağım, tamam mı? Burada kalın, hadi bakalım. Merhabalar, iyi günler diliyorum hepinize.
Fakir Bey hoş geldiniz efendim. Tüm Minecraft parodileri şehri sizin yapacağınız açıklamayı bekliyor. Bildiğiniz üzere iki tane kule dikildi. Şehir tekrardan tehlikede. Bu kuleler hakkında ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Herkes sakin olsun. Her şey kontrolümüz altında, tamam mı? Birazdan ben ve zengin kulelere gireceğiz. Ve bu sorunu kökten çözeceğiz. Yani herkes rahat olsun.
Peki Fakir Bey, bir soru daha sorabilir miyim?
Hayır, şu an çok işimiz var. İyi günler diliyorum hepinize.
Ama Fakir Bey, Fakir Bey.
Ben giriyorum zengin abi, sen de oyalanma. Evet bakalım arkadaşlar, gidiyoruz. Hazır mısınız? Hadi bakalım, hop.
Of, biz de girelim bakalım şu mavi kuleye. Bakalım başımıza neler gelecek. Hadi bakalım hop.
Ha? Neredeyim ben? Olamaz, içeri girdim. Evet arkadaşlar, önümüzde şöyle bir alan var. Burayı geçmek imkansız, kırılmıyor. Of, lazerli alandan devam edeceğiz. Of Efekan başımıza ne belalar açtı oğlum ya. Şuna bakar mısınız? Of, buradan nasıl geçeceğiz? Bir çırpıda geçelim şöyle. Of, çok kötü yaktı arkadaşlar. Bir sürü sandık var burada. Bu sandıkların birinde bir balta olmalı arkadaşlar. Ama hangisinde, şöyle bir bakalım. Hayır, hiçbirinde yok ha. Bir tane şalter buldum. Tamamdır, şalter işimize yarayabilir. Ha, o da ne? Karşıda of, lavları da hiç sevmem. Hazır mısınız? Gidiyoruz, hadi bakalım. Evet bakalım, hemen şuraya şöyle atlayalım. Bu birincisi tamamdır. Benim parkurum pek iyi değildir arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle gidelim ama bunu başarabiliriz. Öyle değil mi beraber? Hadi bakalım. Burası biraz uzakmış. Şöyle atlayayım şuraya da tamam. Ben biraz yaşlandım galiba arkadaşlar. Hadi bakalım, işte böyle neredeyse bitirdik, tamamdır. Sonuncusu, bunu başarabiliriz. Hadi işte bu ve tamamdır arkadaşlar. Bakalım, işte balta burada. Şalteri de hemen şöyle alalım. Burada beyaz bir blok var arkadaşlar. Hemen şalteri şöyle koyalım, bakalım ne oluyor. Hop. Arkadaşlar ışınlandık. Evet bakalım, baltayla hemen şunları şöyle kırayım. Hop, tamamdır, işte bu kadar. Yolumuza devam ediyoruz. Anneciğim bu da ne? Şuna bakar mısınız? Bu Efekan'ın kötü hali.
<laughs> Ne oldu? Efekan'a ulaşabileceğini mi sandın?
Tabii ya. Biri Efekan'ı yönetiyordu. O yüzden o kuleyi yaptı. Alperen de aynı şekilde olmalı. Bu kim olabilir arkadaşlar? İşte sandık. Hadi bakalım hemen şunları alalım. Efekan'ı oradan kurtarmamız lazım. Gel bakayım sersem seni. Al bakayım şunu. Ay şunu da şöyle al. Al bakayım. Olamaz, üstüme geliyor. Al bakayım. İşte bu kadar. Tamamdır. Biz kazandık. Arkadaşlar birinci kule halloldu. Bakalım zengin ikinci kuleyi başarabilecek mi? Onun yanından da sakın ayrılmayın. Videonun sonunda da hangi kule daha tehlikeliydi bunu yorumlara yazın, tamam mı? Neyse, hazırsanız gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, hop.
Of, iki tane yön var. Hangi tarafa gideceğim arkadaşlar? Sağ mı sol mu? Of fakir ya, neyin içine soktun kardeşim beni ya? Evet arkadaşlar, burada bir sürü kapı var. Bunlar beni biraz korkutuyor. Ben en iyisi şu taraftan gideyim şöyle. Olamaz. Bu kitaplıklarda ne böyle? Bir koridor, böyle labirent gibi bir şey yapmışlar. Şu suyu takip edeyim. Evet bakalım. Ha? Bu da ne? Bir kapı olamaz. Buraya bir kart gerekiyor ama nasıl açacağız bunu? Bu kitaplıklarda bir şeyler olmalı. Şöyle biraz etrafa bakalım. Ha, şurada bir sandık var. Ha, tamamdır, bunlar çok iyi oldu. Kendimizi korumak için çok iyi oldu arkadaşlar bu. Evet bakalım şöyle biraz daha dolanalım. Bakalım başka bir şey var mı? Olamaz ya. Arkadaşlar nerede bu? Öteki tarafa geçmem lazım. Bu kuleyi de hemen bitirmem lazım arkadaşlar. Ha, şurada da bir sandık var. Hemen şuna da bakalım. İşte burada. Kartı bulduk. Şimdi yolumuza devam edebiliriz. Şöyle hemen geçelim. Şu suyu takip ediyoruz ve işte bu açıldı. Ha, bunlar da ne?
Olamaz. Etrafta kan lekeleri var. Ve 3 tane de giriş gibi bir yer var arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Bir demir. Şurada da 2 tane kum var. Evet, şuradan başlıyorum ben, hazırsanız. Bu kanlar hayra alamet değil ama evet şöyle hemen bakıyorum. Olamaz. Hugi Hugi al bakayım, Hugi Hugi defol. Ha, tamamdır. Hugi Hugi'yi hallettim. Bakalım başka sırada ne varmış? Hadi burası doğru yer olsun. Hazır mısınız? Açıyorum burayı da. Hop, olamaz. Bu Poppy Playtime, sen de defol git. Ha, biz siz eksiktiniz yani burada. Alperen sen neler yapıyorsun ya arkadaşlar? Mecbur şuradan gidiyoruz. Hadi bakalım şurayı da hemen şöyle kıralım. Tamamdır. Of, şu lazerlerin arasından hızlı bir şekilde geçersek çok iyi olur. İşte bu. Burada kütükler var. Burada da bir tane Enderman eli var. Hemen alalım şu Enderman elini. Kütüklerle kendimize bir yol yapacağız. Evet bakalım şöyle dip dibe koyalım arkadaşlar. Benim parkurum hiç iyi değildir yani. Şöyle koyuyoruz. İşte bu. Tamamdır. Şöyle olamaz. Biraz kötü gitti o. Şöyle yapalım. Oh, hayır. Hadi bakalım. Şöyle biraz daha üst tarafa. İşte bu. Çok kolay olması lazım. Ulaşımı hemen halletmemiz gerekiyor. Hadi bakalım işte böyle. Neredeyse bitirdik. Ulan Alperen, nelerle uğraştırıyorsun arkadaş bizi, nelerle uğraştırıyorsun ya, şuna bakar mısınız arkadaşlar? Hadi bakalım şöyle de atalım. Oh hayır, denk getiremedik. Hadi bakalım şöyle bir tane daha, işte bu. Bu sefer hallediyoruz arkadaşlar. Tamamdır, herhalde oradan oraya uzanırız. Hazır mısınız? Şimdi gidiyoruz. Hop, kendi yaptığımız parkurda da başarısız olmayız herhalde. Hadi bakalım işte böyle. Hazır mısınız? Şimdi karşıya atlayacağım. Bence başarabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir şunu alıp şöyle koysam çok iyi olur. İşte bu. Artık garantilemiş olduk. Hazır mısınız? Gidiyoruz ve tamamdır işte böyle. Sırada ne varmış? Burada bir düğme var. Burada da bir sandık var. Hemen şu aradan şöyle geçelim, işte bu. Sandıkta da şalter var. Bu şalter ne işime yarayacak bilmiyorum ama önemli olsa gerek. Şimdi düğmeye basıp buradan ayrılıyoruz galiba. Hadi bakalım hop. Ha? Arkadaşlar nereye geldim? Evet, o kapılı yere geldim. Şu kapıları bir kontrol edelim şöyle. Evet, buralar boş gözüküyor arkadaşlar. Bu kapılarda bir şey olmalı. Yani o şalteri falan boşuna bulmadık biz, öyle değil mi? İşte bu. Tuzaklara çok dikkat ediyoruz. Şöyle geçelim. Olamaz, orası dolu. Şöyle zıplayalım şuradan. Uf, çok kötü batıyor lan bunlar. Hemen gidiyoruz. Orada bir kapı var. Evet, bu şalter o kapı için. Şu cam labirentten geçelim hemen şöyle. Of, canımı çok kötü acıtıyor yalnız. Oh, hayır. Çıkmaza geldik. Böyle devam edeceğiz, zıplayayım. Hayır. Ulan ne biçim batıyor ya. Şöyle de geçeyim, tamamdır.
İşte bu. Hadi bakalım hemen şunu da şöyle taktık. Kimse var mı? Hu, alo. Kimse yok burada. Hı, o ne lan? Hı, olamaz bu Alperen. Şuna bakar mısınız? Yarasaları avlıyor. Şimdi de bana göz dikti. Arkadaşlar bu Alperen çok garip, bir orada bir burada. Şuna bakar mısınız? Hı, şurada kılıçlar var. Hemen alayım bakayım şu kılıcı. Galiba bu kılıçlarla buraya gireceğiz. Hadi bakalım hop hemen şu bütün örümcek ağları alalım. Orada bir sandık görüyorum. Umarım güçlü silahlar vardır. Yoksa var ya bunu asla yenemeyiz arkadaşlar. İşte böyle. Hadi bakalım neredeyse bitti. Hemen şöyle hepsini şöyle alalım. İşte böyle neredeyse ulaştık arkadaşlar. Alacağız o silahları ve bu Alper'in canını okuyacağız. Hadi bakalım, tamamdır. Bize lazım olmayanları şöyle atıyorum. İşte böyle lazım olanlar da burada. Sen şimdi görürsün Alperen Efendi. Neredesin? Al bakalım, al bakalım şunu. İşte bu. Gelme üstüme, gelme. Al bakayım şunu da. İşte böyle olamaz. Arkadaşlar çok güçlü gözüküyor ama yendik. Tamamdır. Alperen'i de kurtardık. Artık şalteri indirip buradan gidebiliriz. Umarım fakir de başarmıştır. Arkadaşlar sizce en korkunç kule hangisiydi? Fakirin girdiği kule mi yoksa benim girdiğim kule mi? Fikirlerinizi bekliyoruz. Hadi bakalım burada işimiz bitti. Videoyu kapatmadan da like atıp abone olmayı unutmayın. Umarım Efekan ve Alperen de kendine gelmiştir. Hadi bakalım arkadaşlar. Hoşça kalın, görüşmek üzere. Ben de gidiyorum. Hop.